İyi akşamlar dostlar. 25 Aralık 2023 tarihinde saat 19.06'dan itibaren Kamu Aydınlatma Platformu'na Platform Turizm Taşımacılık Gıda İnşaat Temizlik Hizmetleri Sanayi ve Ticaret AŞ maşallah isme bak. Yeni iş ilişkisi alarak 3 tane haberi geldi arkadaşlar. Bakın 3 tane haber geldi. Geçen hafta da arkadaşlar bir haberde 500 milyon üzerinde, diğer haberlerle beraber de toplam 600 milyon liraya yakın bir kap haberi gelmişti. Baktığımız zaman şimdi ne gözüküyor? İlk yeni iş ilişkimiz haberimizi arkadaşlar hemen okuyalım. 21 Aralık 2023 tarihinde bilmem ne ihale kayıt numaralı Hazine ve Maliye Bakanlığı Gelir İdaresi Başkanlığı, İstanbul Vergi Dairesi Başkanlığı, Vergi Denetim Kurulu Başkanlığı ve İstanbul Defterdarlığı 2024 yılı 43 iş günü Anadolu için arkadaşlar personel taşıma ihalesi 17 milyon 820 bin 077 20 TL bedeliyle ekonomik olarak en avantajlı teklif sahibi olarak firmamız üzerine kalmış olup kesinleşen ihale kararı tarafımıza tebliğ edilmiştir diyor arkadaşlar. Bakın buraya 18 milyon liraya yakın bir ihaleden bahsediyoruz. Bu ihale üzerine kalmış diyor. İhale mevzuatı kapsamında sözleşme imzalaması için davet beklemektedir diyor. Diğer ihalemize baktığımız zaman yine platform turizmi arkadaşlar. 14 Aralık 2023 tarihli ihalede Beyoğlu Belediyesi Gençlik Müdürlüğü tarafından yapılan 12 aylık gezi ihale işi 5 milyon 875 milyon bedel ile ekonomik olarak en avantajlı teklif sahibi olan firmamız üzerine kalmış olup kesinleşen ihale kararı tarafımıza tebliğ edilmiştir. İhale mevzuatı kapsamında sözleşme imzalanması için davet beklenmektedir. Ettim arkadaşlar 23,5 milyon lira. Ve sonra ihalemize baktığımız zaman yine arkadaşlar ne gözüküyor burada da 6 Aralık 2023 tarihi itibariyle Beyoğlu Belediyesi Destek Hizmetleri Şube Müdürlüğü tarafından yapılan 12 aylık gezi ihalesi iş için 6 milyon 967 bin arkadaşlar bedeliyle ekonomik olarak en avantajlı teklif sahibi firmam üzerine kesin olup kalmış olup kesinleşen ihale kararımıza tarafımıza tebliğ edilmiştir diyor. İhale mevzuatı kapsamında sözleşme imzalanması için davet beklenmektedir. Arkadaşlar yaklaşık olarak da 25 milyon liranın civarında, hatta biraz daha fazla 30 milyon liraya yakın bir ihale kazanmış oluyor toplam. Hayırlısı olsun şirket için. Şirket son yılbaşına doğru iyice bir gaza bastı diye düşünüyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.